Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bomba gibi bir video yapacağız arkadaşlar. Yanımda Ahmet var. Bu videoyu çekebilmek için kilometrelerce yol yaptım arkadaşlar. Şimdi Ahmet'in telefonundayız zaten. Ahmet bir selam ver arkadaşlar istersen.
Merhaba arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın.
Teşekkür ediyorum Ahmet. Şimdi arkadaşlar Ahmet bu arada yerelin en iyi pekkacısı. Ahmet bana dedi ki abi dedi senin için 5 milyon altın biriktireceğim dedi. Gel dedi bunun videosunu yap dedi. Dedim ne diyorsun? Ne diyorsun? Hemen geliyorum dedim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 milyon 991 bin 838 altın biriktirmiş. Ben buradan bir tane sandık açacağım. Şu bu ne sandığı bu? Dolup taşan altın sandığını anahtarla açacağım. Bakalım 5 milyon olacak mı? Ya şöyle hemen açayım. 7 tane de anahtarı varmış. Açalım. Ya bize kaç lazım? 8100 civarı bir altın lazım. Şöyle hemen açıyorum arkadaşlar. Bismillah diyelim. 12.000. 4000 altın boşa gitti ama 5 milyonu yakaladık arkadaşlar. Şimdi bu 5 milyon altını çatır çatır harcayacağım. Ama öncesinde tekrardan bir çekilişimin hatırlatmasını yapayım arkadaşlar size. 1000 aboneye ulaştığımız zaman iki kişiye çekilişle Royal Pass Royale vereceğim arkadaşlar. Katılım şartları şunlar. Öfkeli dev iskelet mücadelesinin altına katılıyorum diye yorum yazıyorsunuz. Bir de kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten bu videonun linkini aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım. Şöyle yükseltmelere hemen geçelim arkadaşlar. Bu videoda zaten savaş atmayacağım. Şimdi Ahmet'in istemediği bütün kartları yükselteceğim ben. Ahmet bize bir kıyak çekti ama ben Ahmet'e kıyak çekmeyeceğim. Burada ne yükseltsek bir düşünelim. Ya sırayla gideyim ben ya. Burada bence bu elektro ruh iş yapar Ahmet'in destelerinde. Ahmet zaten Pekkacı. Ama Pekka ne alakaysa hiç. Yükseltelim hemen 100.000'i acımadan. Hemen böyle güzel güzel. Ahmet'e bu arada hesabının maxlanması için 9 milyon altın civarı lazım. Ateş ruhunu da yükseltiyorum. Şöyle hemen yükselteyim. Ahmet istemiyorsan yükseltiyorum Ahmet. Sonra hemen yanında buz ruhunu yükselteceğim. Prenses destelerinde iş yapar. Böyle güzel güzel Ahmet oynaması için prenses destesine buz ruhunu yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Ondan sonra bombacı değil de bombacıyı yükselteyim mi? Ya önce yarasalar diyecektim de max'mış. Ya Tazı Kulun destesini ben burada bir kere kesin max yapacağım Ahmet. Hiç yani ne dersen de bombacı geliyor. Barış Bra'nın bombacısını yükselttik. Barış Bra'ya da buradan selam gönderiyorum. Goblinleri yükseltsem mi ya? Goblinleri geçtim. Buz golemini yükselteyim. Şey oynasın. 2.6 destesini rahat rahat oynasın Ahmet. Ondan sonra bu 2.6'da bu da var. Bunu da hemen yükselteyim. Şövalyeyi hemen yükseltiyorum arkadaşlar. Başka ne var? Mezarlık oynar mı acaba Ahmet? Mezarlık sen dur nerede? Buz büyücüsü zaten max olmuyor.
Burada okçuları yükseltsem mi? Yay oynarsın Ahmet bence sen. Oynar mısın Ahmet yay? Oynarsın ya. Yerelin en iyi pekkacısı demiştik Ahmet için. Minyonları da yükseltiyorum. Hemen böyle ya var ya ne zevkli ya 5 milyon artına harcamak böyle. Bu iskelet fıçısı Dart Goblin zaten benim en sevdiğim kartlardan birisi arkadaşlar. Ahmet istemesen de yükselteceğim bunu. Dart Goblin. Goblin fıçısı zaten prenses destesinde var. Onu da ya bazı desteleri deste deste max yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü prenses destesi şimdi fıçı şeyi yükselttik. Yukarıda buz ruhunu yükselttik. Burada yani Goblin çetesini yükseltmezsek olmaz arkadaşlar. Yani desteği tamamlasın istiyorum. Fişekçi bence çok iş yapar bir kart. Fişekçiyi de yükseltelim. Zaten Ahmet Klan Savaşları'nda da pro arkadaşlar. Ahmet'le zaten bir video çekeceğiz. Pekka ile alakalı. Pekka üzerinde baya bir pro. Zaten beraber birçok turnuvaya katıldık biz Ahmet'le. O gördüğünüz proların hepsini Pekka ile yendi yani Ahmet. Domuz birincisini yükselteceğim. Yukarıda klonu gördüm şimdi. Klonu da acımadan basacağım artık. Klon çünkü tazı klon destesinin o max olmadığı bir hesap. Bence hesap değildir arkadaşlar. O yüzden tazı klonu iyi bir şekilde hemen hızlı bir şekilde <laughs> max yapalım. 13 oldu. Yetmedi. Hemen basıyoruz o zaman arkadaşlar. Şurada şeyleri inşallah vardır. Var zaten. Şuradan 100 tane joker kartı verip klonumuzu maksimum seviyeye yaptık. Hayırlı olsun. Şimdi neler yükseltebiliriz başka diye düşünürken avcı var. Avcıda 10 numara 5 yıldız bir kart. Eğer kraliyet devi oynamak isterse Ahmet, yani rahat rahat bizim sayemizde oynayabilsin yani. Hani Ahmet yani sen bir şey yapmadın falan diyormuşum. <laughs> Şey var, oduncu var şu yukarıda. Onu da yükseltelim. Şu köstebeği yükseltelim. Köstebek de köstebek hangi desteydi? İskelet, dev iskeletli bir köstebek destesi vardı. Felaket kuleli bir köstebek destesi var. Onu da oynayabilir. Yukarıda ben oduncuyu hemen gördüm. Onu yükselteyim. Oduncu olmadan olmaz yani tazı klon destesi. Sonra savaş makinesi var. Uçan makine var. Gene savaş uçan makine mi? Uçan makineydi bunlar değil mi? Savaş makinesi değil miydi? Allah Allah. Neyse bunu da yükseltelim arkadaşlar. Hemen 14 seviye yapalım. Bu arada 15 seviyeyi bekliyorum. Ben yakın zamanda gelir diye tahmin ediyorum. Golem de oynarsın diye düşünüyorum Ahmet sen. Zaten sende bir golemci tipi var bak ben sana söyleyeyim. Zaten senin yan çarının adı Golem. Değil mi? Golem, orada golemle mi başladın oyunu?
Ya oyuna ilk başladığım deste Golem'di aslında aynen.
Golem mi?
Sonra Pekka'ya döndüm.
He, sen baktın Pekkacılar o zaman yoğun. Anti indiriyor golemi. Değil mi? Sonra bu ejderleri ben çok seviyorum ama sen ister misin Ahmet, yükselteyim mi? Fırını yükselteceğim. Yükseltmeyeyim mi acaba?
Şey ya, Tesla ha, Prenses destesinde Tesla var. Tesla'yı yükseltelim. Bu Prenses destesinde yükseltmediğimiz kart kaldı mı acaba? Balonu yükseltiyorum. Balonu yükseltirsem ama dondurmayı da yükseltmem gerekir. Balon dondurma. Şurada atıcıyı yükselteyim önce. Kaç altınımız kaldı arkadaşlar bu arada bir bakalım. 2 milyon 415 bin. Bayağı yükseltmiş. <laughs> Ya cellatı yükseltmeden olur mu? Bu sezon buff aldı cellat zaten. Cellatı hemen yükseltelim. Serserileri de yükseltmek istiyorum ben. Ne bu? Top arabasını önce yükseltelim. Bu top arabası bayağı iş yapar bir deste. Serserileri de yükseltelim. Serseriler 10 numara bir kart. Zaten Prenses destesinde de var. O değişik versiyonunda var. Ne var? Domucuklar var. Domucukları ben seviyorum. Zaten domuzcukların olduğu destelere genelde Tazı Klon anti oluyoruz. O yüzden seviyorum yani. Tazı Klon anti olduğu desteleri ben seviyorum arkadaşlar. Elektro ejderimizi de yükselttik. Baya baya altını bitireceğim arkadaşlar. Ya çatır çatır harcıyor Ahmet'in altınları ya. Böyle artık bakmaksızın direkt yükselteceğim ya. Dev iskelet kesinlikle yükseltmemiz lazım zaten. Başka neler var? Kraliyet devi, daha demin yukarıda kraliyet devi için birkaç kart yükselttik. Yani desteği tamamlamazsak ayıp olur yani. Elit barbar sen gel abi. Sen de gel. Ne olabilir başka? Kıvılcım abi, efsanevileri zaten direkt maksimum yapmak lazım. Yukarıda bir efsanevi atladım mı ben sanki? İksir toplayıcı çoğu kişinin bence sevmediği bir kart. O yüzden Ahmet sevmez herhalde. Roketi yükseltelim. Roket prenses destesini yükseltiyoruz demiştik arkadaşlar. Başka prenses destesinde eksik var mı? Oo, tazı. Tazıyı max yapmamışsın Ahmet, çok ayıp etmişsin şu an. Ondan sonra 10 tane hakkımız kalıyor. 11 kart yükseltme hakkımız kalmış arkadaşlar. Muhafızları da hemen yükseltelim. Golem zaten. Demin golem dedik yani. Ahmet'in yan hesabı golem yani 3 silahşör 11 seviye şu an. Neyse oraya o fazlalık küsurat kartları bir şey yaparız. Ya cadı değil de dondurma demin bence oduncuyu yükselttik. Dondurma oduncu zaten aynı balon dondurma oduncu işte aynı destede kullanılıyor. Yukarıya çıktığımız zaman bir tane havan 13 seviye var. Onu yükseltelim. Şu 13'leri bir halledelim önce. Yanındaki bombacı kulesini de yükselteyim hemen. Baya baya bütün altınları bitirdik arkadaşlar. Ya bu video arkadaşlar var ya, baya bir like istiyorum sizden ya. Valla baya bir like istiyorum. Kaç like olsun Ahmet? Sen ne diyorsun? Bir 150-200 like olsun.
Aynen 200 iyidir.
Bir 150-200 like istiyorum. Baya, çünkü baya iyi bir video bence. Bu mezar taşını Yükseltelim. Bu videoyu çekebilmek için arkadaşlar bayağı kilometre yaptım. Yani Ahmet'in yanına gelebilmek için. Bir de bu işin dönüşü var. Burada bir de Ahmet'e bir yemek ısmarlarız biz burada. O yüzden arkadaşlar bayağı bir like atmanızı istiyorum. Bayağı bir masraflı oldu bu video benim için. Ama bundan sonraki videolarımız hep böyle masraflı olacak. O yüzden arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Yani beni yalnız bırakmayın arkadaşlar bu YouTube'da. Mezar taşını bir daha bir basalım. Kaç oldu? 14 oldu mezar taşı. 305.000 altın. Yani fıçı zaten, Goblin fıçısı zaten demin yani destenin diğer kartlarını yükselttik. Onu yükseltmezsek ayıp olur. Bir de 2.6 demiştik. Onu da yükselttik. Son bir kart daha. Onun yanında muhtemelen şey büyülü para da var. Ya 13 seviye olan bir tek kraliyet paketini görüyorum artık. Başka var mı bilmiyorum. Şu an bütün altını bitirdik arkadaşlar. Yani bir ekran görüntüsü alsaydım keşke ya. Ya ekran bunu yükselteyim. Bir de şey var arkadaşlar, altınımız bitti ama nerede? Ha, şurada bir de büyülü paramız var. İskeletleri yükseltmeden önce ya şöyle bir şey söyleyeceğim. Bitti altınımız. Yani barbarları mı acaba iskeletleri mi? Ahmet en çok hangisini istemez diye <laughs> düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar demin 5 milyon altınımız vardı. Şu an kaç sıfır sildik? 3 sıfır sildik yani hesaptan. 5000 altınımız kaldı bildiğiniz. Neyse şu barbarları yükseltelim. Artışta ben artışta olan kartları yükseltmenizi tavsiye ederim. Çünkü artışta olanlar şöyle, artışta olanları yani kullananlar çok oluyor. Değil mi? Bayağı kullanan oluyor Ahmet. Ya neyse ben burada bir saçmalayacağım. Boş verin arkadaşlar. O yüzden şuradan hemen büyülü parayla barbarları basıyorum arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun Ahmet. Hesabını ben senin maksadım neredeyse. Ben maksadım yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ya sen 5 milyon altın kasmadın. Bir şey değil.
Sen yaptın ya.
<laughs> Bir şey değil ya. 5 milyon altın kasmadan ne olur? Ben burada bastım altı şeyleri zaten. En zoru oydu. Şimdi şöyle ben sıralamayı bir yapayım, bir bakalım Ahmet. Şimdi enderliğe göre değil de seviyeye göre sıralı arkadaşlar, baya baya hesap max olmak üzere. Ya şimdi ben burada ne ya bu ne çabuk bitti. Oo, bir şey kalmamış. Şöyle 4, 8, 12, 16, 20, 21, 22, 23 kartı kalmış. Yukarıda max olmayan var mı? Yok. Yani 23 kartı kalmış Ahmet'in max olmayan, toplam 107 kart var. Yani 84 kart yapıyor arkadaşlar. 84 kartını max yaptık Ahmet'in. Ya bir şeyler almak isterim Ahmet'e ama şöyle burada ne var bir bakalım. Buralarda ne var?
Ya daha bir şey yok yani artık videomuz içerikler. Burada emoji mi satın alsam Ahmet'e şey olsun diye, uyuzluk olsun diye birkaç emoji alayım mı? Birkaç emoji alayım. Dur Ahmet sen dur. 3490 taş biriktirmişsin ama bir tane emoji alacağım. Şu bence. Şu bayağı güzel bir emoji. Bunu alıyorum Ahmet, sana hayırlı olsun. Gene taşları sen kastın. En zor kısım bendeydi. Yani bu emeklerimi görmezden gelme lütfen, tamam mı Ahmet? Ya şimdi arkadaşlar baya baya max oldu ya. Burada Ahmet'e bir şeyler almak isterdim ama taş almanın bir mantığı yok artık oyunda. Bir de şimdi kredi kartı bilgileri gir çık falan bir sürü muhabbetler. O yüzden arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Sizin için 5 milyon altın harcadım. Ahmet'e teşekkür ediyorum. Ya ben bu videoda en az 1000 görüntülenme <laughs> istiyorum. Ya gerçekten çok sağlam bir içerik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 5 milyon altını burada çatır çatır harcadım. Ahmet'in içi acıdı, içi cız etti burada. Yani görmeniz lazım Ahmet'i. O yüzden arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Ya zaten beğeni butonuna kafa atıyorsunuz arkadaşlar. O kadar söylüyorum yani, böyle yumruk, tekme, tokat girin yani beğeni butonuna arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim.